Girişimcilik Dünyası ile karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Her hafta olduğu gibi bu hafta da ekosistemdeki son gelişmeleri konuşacağız. Startup ekosisteminde bu hafta iki konu ele alacağız biz. Programın ilk bölümünde birazdan E Y Türkiye Vergi Hizmetleri Şirket Ortağı Müge Tan Belviso bizimle olacak. Kadın girişimcileri ve aslında kadın girişimci liderlerinin bundan sonraki süreçte neler bekliyor, nasıl bir fırsat kapısı açılabilir, bu detayları ele alacağız. Programın ikinci bölümünde ise gaming tarafını, oyun sektörünü konuşacağız. Tüm dünyada olduğu üzere Türkiye'de de aslında gaming tarafı çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Yani biz burada unicorn, decacorn, hexacorn hikayelerinden bahsederken özellikle oyun sektörünün bu ekosisteme katkı yaptığını biliyoruz. Bunları da Semruk Games yöneticisi Kayra Keri Küpçü ile konuşacağız. Hemen stüdyoya dönelim. İlk konumuz bizimle stüdyoda bugün. Müge Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Güzem Hanım, hoş bulduk.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz e, katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Zoom'dan, Skype'tan yapıyorduk yayınları ama bu sefer stüdyoda sizi görmek güzel.
Evet, evet, çok teşekkürler.
Şimdi Müge Hanım, aslında siz marka olarak, yani şirket olarak zaten kadın istihdamını destekleyen bir e, politikanız var. Çok uzun süredir sizin ekibinizden de tabii başta siz olmak üzere birçok e, kadın lider, kadın yönetici çıkıyor ama bu sefer aslında e, Ernst and Young'ın e, Ağustos ayı itibariyle, daha doğrusu pardon Haziran'da ilk duyurdunuz bunu. Hı hı. Ama Ağustos ayı içerisinde devam eden bir kadın liderler programı. Önce biraz bu programı isterseniz biraz detaylandıralım. Çünkü hala başvurular devam ediyor.
Evet, evet doğru.
Hı hı.
Ee, başvurularımız on iki Ağustos'a kadar aslında sürecek diye duyurmuştuk. Şimdi uzattık, otuz bir Ağustos'a kadar uzadı. Ee, bunu da sizin vasıtanızla buradan duyurmuş olalım. Ee, E Y Girişimci Kadın Liderler Programı aslında global bir program. Bizim de Türkiye'de altı senedir uyguladığımız bir program. E, girişimciliğin e, bir ekonominin, Türkiye, bir ülkenin ekonomisinin e, en önemli itici faktörlerinden olduğunu düşünüyoruz ve kadın girişimciliği gerçekten çok önemli. Kadın girişimciliği hem sosyal hem de ekonomik anlamda e, ülkeleri geliştirmekte, aileleri kalkındırmakta çok büyük potansiyele sahip. Dolayısıyla biz de E Y Türkiye olarak e, E Y'nin bu global programını Türkiye'de altı yıldır başarıyla uyguluyoruz. Gerçekten büyük keyifle, büyük bir motivasyonla uyguladığımız bir program. Her sene on tane kadın girişimci seçiyoruz. Şu an başvurular devam ediyor. E Y Türkiye'nin web sitesinden başvuruları yapabilirler. Ee, başvurularda belli bir kriter e, var. Çünkü programın bir amacı var. Aslında karlı şirketler kurmuş ve bunu belli bir seviyenin üzerine taşımak isteyen, büyütmek isteyen, yurt dışı pazarlara açılmak isteyen kadınları hedefliyoruz. Ee, dolayısıyla bu programın kriterlerini e, tutan e, işletmeler olan kadın girişimcilerimiz de başvurmalarını e, bekliyoruz programa. Ee, başvuru süreci bittikten sonra bağımsız üç tane iş insanından oluşan bir jürimiz var. Ee, o jürimiz kendilerini dinleyecekler, tek tek hikayelerini, şirketlerini nasıl kurduklarını, amaçlarının ne olduğunu, Neler başarmak istediklerini tek tek dinledikten sonra on kadın girişimcimizi seçecekler ve biz bir yıl boyunca sürecek programımıza bu şekilde başlamış olacağız.
Şimdi bu on kadın girişimciye aslında eğitim, iş geliştirme, mentorluk, network gibi birçok alanda destek sunacaksınız. E Y'in aslında kendi danışmanlık verdiği, hizmet verdiği şirketler de bu network ağındalar. Dolayısıyla ben hep bunu şöyle görüyorum. Yani bir startup ekosisteminde kurumların bu noktadaki gücü yadsınamaz. Yani bir startup olarak X Y Z şirketine erişebiliyorsunuz ama kime erişebildiğiniz sınırlı. Ama bu sınırları kaldırmak için büyük kurumların aslında startuplarla beraber yola çıkması lazım. Hem onların e, girişimcilik ruhu belki de sizin gibi daha omurgalı şirketlere yeni bir enerji katıyor. Hem de sizin o yapınız onları destekliyor. Biraz detayları alalım mı? Diyelim on kadın girişimci seçildi. Bundan sonra bir yıl içinde hangi vadede neler olacak?
Çok çok teşekkürler. Aslında çok güzel ifade ettiniz. Ee, gerçekten e, Türkiye'de artan bir kadın girişimci sayısı var.
Hı hı.
Kadın girişimcilerimiz bu konuda cesur. E, dolayısıyla sürekli bir e, artış görüyoruz bu trendde. E, pandemide evet, ne yazık ki.
Pandemiyle bir düşüş oldu mu peki sizce? Yani değil mi? İstihdam kaybı biraz gördük çünkü.
Pandemide ne yazık ki bu sadece Türkiye'de değil aslında küresel anlamda da e, bir düşüşe yol açtı. E, krizler ne yazık ki e, iş dünyasını biraz negatif etkilediği için e, burada kadınlar daha çok etkileniyor ne yazık ki. Bunu da gösteren araştırmalar, raporlar da var. E, mesela Dünya Ekonomik Forumu'nun her sene yayınladığı bir e, küresel cinsiyet uçurumu raporu var. Onun iki bin yirmi iki raporunda mesela bir önceki raporda e, bu küresel cinsiyet uçurumunun arasının kapanma süresi yüz yılken son raporda yüz otuz iki yıl oldu. Yani kadınların erkeklerle aynı seviyeye gelme süresini yüz otuz iki yıl ilerisi olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu konuda daha yapacağımız çok şey var. E, ne yazık ki krizler, evet dediğiniz gibi iş dünyasında kadınları biraz daha fazla etkiliyor, negatif etkiliyor. E, ama umutluyuz. İnşallah e, daha iyi yerlere geleceğiz. E, bizim programda yap, yapacaklarımıza gelirsek, e, şimdi bir yıl boyunca kendilerine öncelikle bizim e, uzmanlık alanlarımız, güçlü olduğumuz konularda eğitimler veriyoruz. Sınıf eğitimleri veya online eğitimler. Ee, geçen sene aslında pandeminin de e, başlamış olması sebebiyle e, biz bu lokal eğitimleri e, E M E A bazında da, bizim E Y'nin E M E A bölgesi bazında da, yani Orta Doğu, Avrupa, e, Afrika e, ve Hindistan bölgesinin e, beraber raporladığı bir bölge olan o bölge bazında da aslında eğitimler organize edildi. Dolayısıyla Türkiye'de sınıf eğitimleri yapıyoruz. İşte mesela e, bilanço nasıl okunur, finansman kaynaklarına nasıl ulaşılır, dış kaynaklar nasıl temin edilir, halka açılma, yabancı ortak bulma süreçleri nasıldır vesaire gibi kendilerine e, çok faydalı ve gerçekten kendi e, yönetim bilgilerini, etkinliklerini arttırabilecekleri çok güzel eğitimler sunuyoruz. Bunun yanı sıra dediğim gibi E M E A bölgesinin de online eğitimleri oldu. Orada da daha önce halka açılmış mesela bir kadın girişimcinin tecrübeleri, tavsiyeleri veya bazı uzman yine kişilerin eğitimlerini sunmuş olduk. Dolayısıyla aslında çok daha kapsayıcı, çok daha güzel global bir program olarak pandemi sürecinde evrildi. E, bu sene de yine bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyoruz. E, onun yanı sıra e, birebir mentorlar atıyoruz kendilerine. Yıl boyunca o mentorlarla görüşerek aslında fikir alışverişinde bulunuyorlar ve kendilerinin nerelerde desteklere ihtiyaç olduklarını, nerelerde gelişime e, açık olduklarını görmüş oluyor kadın girişimcilerimiz. E, onun dışında koçlarımız var şirkette, yetkili koçlarımız. Koçlarımızla da kendilerini görüş, görüştürüyoruz. Ve en önemlisi de biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi E Y'nin aslında çok önemli. Hem Türkiye'de hem de küresel anlamda büyük bir ağı var. Burada hem firmalar, hem iş insanları, hem çok büyük danışmanlar, etkili kuruluşlar var. Dolayısıyla kadın girişimcilerin aslında bu programları takip edip kendi vizyonlarını aşacak, arttıracak, kendilerini tanıtmalarını sağlayacak, yurt dışı pazarlara açılmasını, yapmak istedikleri hedefleri bir an önce gerçekleştirmelerini sağlayacak bu tür programlara katılmalarını çok tavsiye ediyoruz. Ee, gerçekten de bizim programa katılan e, şu an e, global çapta galiba her sene yedi yüz kadın girişimci katılıyor programa ve bu kadın girişimcilerin daha sonraki yıllarda nasıl işletmelerinin büyüdüklerine dair de bir araştırma yapılıyor. Ee, mesela bu program, bu programa katılan kadın girişimcilerin ciroları yıllık olarak mesela yüzde otuz beş artmış.
Hmm, ne güzel.
İstihdamları, evet istihdamları iki kattan fazla artmış. Ee, bunları görünce tabii biz de çok mutlu oluyoruz. Ee, onlara bu katkıyı vermek bizim için en büyük keyif gerçekten.
Çarpan etkisi aslında. Belki onlar da başka kadın e, girişimcileri hayır edecekler, işe alacaklar, istihdam sağlayacaklar.
Evet.
Şimdi en az üç yıldır faaliyet göstermesi ve son iki yılda yıllık olarak en az üç milyon T L ciro elde etme şartı var. Şimdi bu şartlar geçtiğimiz yıllarda da böyle miydi? Bunu revize ettiniz mi? Ve biraz son iki üç yıllık perspektiften bakarsak Türkiye'den E Y'in desteklediği e, success story'ler, işte bu başarı hikayelerinde hangi sektörler, hangi girişimler var?
E, bu şartları revize etmedik. E, önceki yıllarda da aynıydı. Dediğimiz gibi pandemi sürecinde de biraz e, iş şartları e, etkili, zorlaştı.
Zorlaştı.
Kadın girişimciler için de zorlaştı. Dolayısıyla şartları aynı tutuyoruz e, bir süredir. E, orada bir şartımız daha var. Orada da kadın e, ortaklı bir işletme arıyoruz. Yani en az yüzde yirmi beş e, ortaklığının kadın e, ortağı olması gerekiyor şirketin. Veya ana karar vericilerinden birisinin mutlaka kadın olması gerekiyor. E, Dolayısıyla bu şartları sağlayan kadın girişimcilerimizi desteklemek istiyoruz. Sektörler çok farklı. Yani inanın çok çeşitli ve çok farklı sektörler geliyor karşımıza. Bundan da çok gurur duyuyoruz. Çünkü genelde kadınların aslında geleneksel olarak daha çok hizmet sektöründe olduğuna dair bir trend var veya hep böyle görülüyor etraftan.
Doğru.
Çoğunluk, yani yüzde elli dörtten fazla sanıyorum kadın girişimcilerin yüzde çoğunluğu diyebiliriz hizmet sektöründe. Ancak Mesela bu dijital ekonominin de artmasıyla beraber şu an startuplar kuran kadın girişimciler sayısında çok fazla artış var. E-ticarete yönelen kadın girişimcilerimiz yine çok arttı. Onun dışında sanayi kuruluşları olan e, ve gerçekten e, ağır sanayi bile diyebileceğimiz e, kuruluşlarda faaliyet gösteren kadın girişimcilerimiz var. E, bu bizim için çok gurur verici gerçekten. Hem böyle geniş bir yelpaze olması hem de kadınlarımızın artık daha cesur, e, daha farklı sektörlere de yatırım yapabilmelerini görmek bizim için çok gurur verici. E, Dolayısıyla e, bu tür sektörler aslında şeye de çok açık. E, Yurt dışında büyümeye, bir ortak, yabancı bir ortak almaya e, veya istediği bir pazara ulaşmaya da çok açık. Onları kesinlikle e, her türlü sektörde desteklemek e, bizim için de en büyük hedef.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım e, E Y'ın bu girişimi diğer şirketlere de örnek teşkil eder. E, Türkiye'deki kadın girişimciler, kadın liderlerle desteklerini çok sağ olun Müge Hanım.
Umarız. Çok teşekkürler Güzem Hanım, sağ olun.
E Y Türkiye Vergi Hizmetleri Şirket Ortağı Müge Tan Belviso'yu ağırladı.